Selam. Merhaba. <laughs> Şu an Bilkent'te yol bulmaya çalışıyoruz. Bizim arkadaşlarım
Arkasına döndü. Çok güzel. Poposunu döndü.
Bir böceğimiz var.
Bebeğimiz var.
Gözüküyor mu? Nerede?
Parlaklığım çok düşük görünmeyebilir ama oradadır. Aa, burada burada. Burada.
Gözüküyor.
Az önce kaybolduk. Tamamen benim yüzümden. Çünkü üç kere şu yolu yanlış girmeme rağmen, pardon iki kere yanlış girmeme rağmen üçüncüye de beraber yanlış girdik. <laughs> Çünkü yolun güzel.
Allah'ın hakkı üçtür. Üç.
Üçtür.
Uğurlu sayı.
Zorlu bir yolculuktu.
Yolu. Evet ya Ceren gerçekten yani. <laughs> Var ya her yerim ot oldu. Yani medeniyetten bir haber bir şekilde yürüyorum şu an. Ve aynı yola daha önce iki kere daha girdim ve iki kere daha o yolda kaldım. Ama yolda kaldığımı gerçek anlamda unuttum. Yani sadece yolun güzel olduğunu hatırlıyorum. Yol gerçekten güzel değil miydi ama?
Yol çok güzeldi.
<laughs> Yol çok güzel ama hiçbir yere varmıyordu.
Şu an
Öyle. Şu an gitmeye devam ediyoruz. Ve bu işin sonunda kafamıza elektrot taktırıp deneye gireceğiz. <laughs> Bunun için çok heyecanlı bir şekilde yürümeye devam ediyoruz. Diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Neyse öyle işte bu kadar yani. Çok da bir şey yok. Bu yolu yürüdük. Şimdi bu yolla geri yürüyoruz. Bir beş dakikaya da muhtemelen Ümran'da oluruz. Bu şekilde. Bay bay. Staj arkadaşlarım.
Bye bye.
Bay bay staj arkadaşlarım.